Ali Babacan normal olarak parti kuran eskiden beri Türkiye siyaseti içerisinde yer alan birisi olarak yeni bir partinin lideri olarak geleneksel medyada hak ettiği ölçüde yer bulsaydı o YouTube yayınları o kadar büyük bir ilgi görmezdi. Yani siz geleneksel medyayı rakiplerinize kapattığınız zaman sosyal medyanın onlar için bir mecra olmasının önünü açıyorsunuz ve ondan sonra da şikayetçi oluyorsunuz. Burada sosyal medyada etkili olabilmek için birincisi bu teknolojileri belli ölçülerde hakim olmanız gerekiyor. Bunları gerçekten önemsemeniz gerekiyor ve bunları öncelikli teknolojiler olarak, mecralar olarak görmeniz gerekiyor. İkincisi bunlarda etkili bir şekilde faaliyet üretebilecek kadrolara, sahip olmanız gerekiyor. İmkana da sahip olmanız lazım. Devletin, AKP'nin ve Erdoğan imkanları sonsuz. İmkan diye bir sorunları yok ama kadro diye bir sorunları var. Kadroları çünkü çok konformist, çok e, tembelliğe alışmış, var olan üzerinden giden muhafazakar kafalar. Muhafazakar derken dini anlamda demiyorum. Statikoculuk anlamında. Mesela Erdoğan'ı gençlerle YouTube'da buluşturma fikrinin hayata geçirilme şekli tamamen eski tip. Yani yeni bir mecrayı eski yöntemlerle kullanmaya ve talimatla sosyal medya aktivitesi yapmaya çalışıyorsunuz ve sonuçta yaptığınızı beceremiyorsunuz. Tabii ki daha önemlisi diyecek bir şeylerinizin olması lazım.